Bak şurası var ya, ne kadar tuttu biliyor musun? 62 lira 15 kuruş.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar.
BULEY TV kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle çok güzel videoyla karşı karşıyayız. Ama bugünkü videoda ben yokum. Arkadaşlarımız size videoyu tanıtacak.
Bugün Dela'yla birlikte size hamburger yapacağız.
Bütün malzemelerimizi BİM'den alacağız.
Şimdi BİM'e gidiyoruz. Hadi gelin.
Run.
Şu an kara kara onu düşünüyorum. <laughs> YouTube videomuz var. BULEY TV. Abone olun.
Ah.
Evet, BİM'e geldik. Şimdi ilk hamburger ekmeğimizi alacağız.
Ucuzundan al.
Bu daha mı büyük?
Bilmiyorum ki. Aynı galiba. Al al. Al onu.
Bir tane yeter. Şimdi.
Şunu al. Cheddar peynirini al. Çok pahalı ya.
Efendim. Bay bay. Ha. Evet.
Buse. Bir tane alsan yeterli galiba.
Tamam.
Aynen 6 tane al.
Görüşürüz. Tamam. Dedik ki ketçap mayonez falan da.
Tamam gel.
Şimdi buraya gel.
Domates al önce birazcık.
Bunu mu alsam acaba direkt?
Olabilir. Al.
O zaman poşet burada kal.
Buse göbek.
Evet, onu alayım.
<laughs> Göbeğimizi aldık. Gel ketçap mayonezimizi alalım.
Düştü. Başka bir şey alacak mıyız içine acaba?
Hayır, içine başka bir şey almayacağız.
Biraz ketçap mayonez alalım. Bol bol.
<laughs> En sevdiği şey.
Gel bakayım. Alalım.
Tamam al.
Başka bir şey düşünüyorum ama gel bir gezelim bence.
Olabilir.
Başka hamburger için ne gerekli olabilir?
Başka bir şey gerekmiyor. Ben geçen hafta da böyle yaptım.
Hadi gel gidelim o zaman.
Turşumuzu da aldık ve gidiyoruz.
Tamam, buraya kase koyacağım.
<laughs> Almadım, almadım.
Sadece sen burada.
İki tane poşet versene bize.
YouTuber'lıkta zor iş.
Yani.
Ne kadar tutmuş? 62 lira 15 kuruş. Yani bir hamburger yapmak için 62 lira 6 tane yapacağız aynen.
Bir değil altı.
6 tane hamburger yapabilmek için 62 lira 15 kuruş harcamanız lazım yani. 1000 bile pahalı olmuş artık. <laughs> 101'e gideceğim. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi ben burada patateslerimi ve köftelerimi kızartacağım. Leyla da burada domateslerimizi ve salatalıklarımızı doğrayacak. Devam edelim.
Şey konuşmuyorsun.
İnce kes. Leyla duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Ha, aferin. Benim yapabileceğim bir yemeğin sence kötü olma ihtimali var mı Surenur?
Yok yok.
Bence de. I'm friends with the monster. Hiç hijyenik değiliz yine. Ellerini yıkadın mı sen?
Yıkadım.
Geri. Altın devrim. Bizi dizi. Kıskanmayın fesatlar. Ay turşu acıymış Leyla. 2, 4, 5, 10.
Turşularımızı kesiyoruz.
Sesini kısmayacağım ha, haberin olsun.
Seni gebertirim. <laughs> Ben gideyim, al şunu. Ne yapıyor?
Hayır, Leyla da gözüksün. Yazık kızım orada kalmış.
Günah gariban bir on. Sığmıyor kameraya.
Dersin mi?
Yersin mi ama yani.
Altın lazım. Bizi bizi. Kıskanmayın fesatlar bizi. Kocamda para çok.
Tamam hadi hadi.
Şimdi patateslerim hepsini pişireyim. Köfte çabuk pişer. Köfte önce pişmesin ki köftemiz soğumasın. Patatesleri kızartayım. Sonra köfteyi hemen kızartayım diye ilk önce patatesleri kızartıyorum.
Burada da salatalarımızı hazırladık. Köftelerimiz zaten burada.
Ben yemek yapmayı çok severim arkadaşlar. Severim yani. Yemek yemeyi yemek yapmaktan daha çok severim. Ama yiyip yiyip asla kilo almam. Bu da böyle tarif.
Tabii canım.
Yemediğim saatleri yediğim saatte dolduruyorum.
Evet, aynen öyle.
Çok eğleniyoruz.
Ay ne kafalar ya. Kanka dur. İkinciye patatesleri attım. Şimdi köftelerimi de atacağım. Ocağımın altını yaktım. Tavam daha ısınmadı ama. Evet. Köftelerimi kızartıyorum. Şey gibi, CNS bırak gibi.
CNZ yalnız.
Öyle değil ya.
CZN.
Açtım.
Yemin ederim köfte kızartmak bile bu kadar zor olmamalı. Aa, bu erimiş.
Patlıyor patlıyor.
Bu olmaz. Oğlum.
Hazırladık. Şimdi son aşama.
Niye onun içine sıkıyorsun?
Onun içine sıkacağım şimdi.
Ay ben ekmeğime sıkacağım.
Tamam, sen ekmeğini sık al.
Ben ketçap istemiyorum. Ben ketçap sevmem.
Al bakalım.
Bak şurası var ya, ne kadar tuttu biliyor musun? 62 lira 15 kuruş. Giderim yerim daha iyi. Öyle değil mi?
Ya, ama kanka 6 tane çıktı. Bir de öyle düşün.
Evet doğru. Ben ilk bunu koymak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsan yapsaydın.
Ay.
Şimdi bir tane daha.
Sonra domates koyayım. Üstüne köftemi koyayım. Ve böyle.
Yani ketçap birazcık akmış olabilir ama yani çok güzel oldu bence.
Turşumu da koyayım. Ben bu kadar. Bir tane daha mı köfte koysam?
Bir tane daha koy.
O zaman bir tane daha domates koyayım. Tamam.
Şöyle tabağımı alıyorum.
Evet arkadaşlar, hamburgerimizi yaptık.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için sizi seviyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi, like atmayı yani unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
See you later.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.